Diyorum. Ve diyorum ki mesela Atatürk'ün camiye girerken ve de camiden çıkarken bir fotoğrafını gösterin bana. Bütün mal varlığımı vermeye hazırım diyorum. Hep siz bana Atatürk olmadan evvelki Mustafa Kemal Paşa'nın Adana'daki camiden çıkarkenki fotoğrafını gösteriyorsunuz. Yahu Mustafa Kemal Balıkesir'de hutbe bile verdi ya. Ve işin tuhafı Balıkesir'de Atatürk'ün Zağnos Mehmet Paşa Camii'nde vermiş olduğu vaaz diyelim sohbeti Atatürkçüler Balıkesir hutbesi diye etrafta anlatırlar. Yahu bu kadar cahillik de artık hakikaten yani olmaz. Hutbe özeldir ve yalnızca cuma günleri verilir. Balıkesir hutbesi cuma günü ya, Mustafa Kemal çarşamba günü verdi bunu. Balıkesir hutbesi öyle bir hutbe ki çarşamba günü verildi. Şimdi çarşamba günü camide verilene vaaz, cuma günü verilene hutbe deniri bilmeyenler Mustafa Kemal'in çarşamba günü Zağnos Mehmet Paşa Camii'nde halka vermiş olduğu sohbet ya da vaazı hutbe diye bize anlatanlar Mustafa Kemal'in resmini bana gönderiyorlar. Al diyorlar. En çok sorulan sorulardan biri bu olduğu için cevap veriyorum. Atatürk camiye girmedi, camiden çıkmadı. Mustafa Kemal bırakın camiye girmeyi, camide hutbe bile verdi Atatürkçülerin tabiriyle. İkisi farklıdır. Birisi İslam Orduları Başkomutanıdır. Birisi halifenin yaveridir. Birisi Bismillah diye başlar. Diğeri ise devleti laik yapmıştır. Devletin dini İslam'dır ibaresini kanunlardan çıkartmış, devleti laik ve seküler yapmıştır. İkisi farklıdır. Ben şu an Mustafa Kemal'i anlatıyorum. Tehdit mi yiyorsun, para mı aldın, düne kadar Atatürk'ü eleştiriyordun, bugün yere göğe sığdıramıyorsun. Bu da öküzlüğün başka bir türüdür ha. 50 kere anlattık Mustafa Kemal Atatürk ayrımını. Bak 5816 diye bir kanun var. Cumhuriyetten önce İslam Orduları Başkomutanı olarak görev yapan, Allah Allah diyen bir adamın Cumhuriyetten sonra laikliği getirecek duruma gelmesi dönemini, sürecini nasıl anlatayım? Kanun var ya, koruyan kanun var, koruyan kanun var, koruyan kanun var. Defalarca yargılandığım kanun var. Nasıl anlatayım? Topyekün beyaz demiyoruz. Topyekün siyah da demiyoruz. Gri rengi var, gri. İşte Atatürk de gridir, Mustafa Kemal Atatürk. Bu grinin beyazı var, siyahı var. Karışınca gri oluyor. Şu an biz Mustafa Kemal Osmanlı Paşası'nı anlatıyoruz. Atatürk kısmını anlatmadık da. Atatürk'ün bir tane cami kenarında fotoğrafı yok. Ben Atatürk diyorum, bana Mustafa Kemal'i gösteriyorlar. Mevlana diyor ki ne söylersen söyle, tüm söyleyeceklerin karşı tarafın anlayacağı kadardır. Lütfen beni doğru anlayın. Geçtiğimiz programda